Hamilelik döneminde cilt bakım rutini nasıl olmalı? Hamilelik dönemindeki en önemli durum aslında nemlendirmek. Yani cildinizin hiçbir şekilde kuru kalmamasını sağlamak gerekiyor. Tabii ki bunun için beslenme çok önemli. Bol su tüketip sağlıklı beslenmek gerekiyor ki çoğu hamile bayanın buna çok dikkat ettiğini düşünüyorum. Cilt bakım rutininde ise klasik cilt temizliği ürünleri, yine nemlendirme ve en önemlisi gerçekten güneş koruyucu kremlerin kullanımı. Hamilelik döneminde cilt bakım ürünlerinin çoğuna devam etmelerini hastalarımıza öneriyoruz. Sadece kullanamadıkları bazı preparatlar, bazı ürünler var. Bunlar konusunda da hastalarımızı uyarıyoruz. Cilt bakım rutini değiştirmeden her gün cilt temizliklerini yapmaları kesinlikle çok önemli. Çünkü hamilelik döneminde de cildin yapısı değişiyor, yağlanmalar oluyor, bazı kişilerde çok kurum artıyor, bazı kişilerde egzamalar alevlenebiliyor. O yüzden de cilt bakım rutinini kesinlikle bozmamak ve belli bir rutin oluşturmak çok önemli. Her zamanki gibi sabah yüzünü tertemiz yıkadıktan sonra isterse cildine uygun bir tonikle temizleyip güzelce bir nemlendirici kullanıp mutlaka üzerine güneş koruyucu krem kullanmaları gerekiyor hamile bayanların. Çünkü güneş koruyucu krem gerçekten hamilelikte değişen hormonların etkisiyle oluşan lekeleri önlemekte bizim elimizdeki en önemli güç. Düzenli güneş kremi kullanıp hatta gün içerisinde mevsim önemli olmadan tekrar etmek gerçekten çok önemli. Gün sonunda yine ciltlerine uygun bir temizleyici ürünle ciltlerini temizlemeleri, yine uygun göz çevresi ve yüz nemlendiricilerini kullanmaları bizim için oldukça önemli. Sadece gebelik döneminde özellikle retinol içerikli ürünlerden, glikolik asit, salisilik asit içeren ürünlerden, A H B H içeren ürünlerden hastalarımızı kısa süreliğine uzaklaştırıyoruz. Onun yerine klasik nemlendirici, yoğun seramid, hyaluronik asit içeren nemlendiricileri kullanmalarını daha çok önemli vurguluyoruz.